Terazi ve yükselen teraziler arkadaşlar merhaba. Şimdi arkadaşlar ayın yirmisine kadar gündeminizde ortak kazançlarınız var. Biraz parayla ilgilendiğiniz bir dönemdesiniz aslında. Gökyüzünde de Boğa burcunun stelyumu var. Dolayısıyla her şey para, sabitlik, sabit bir şeyler almak, satmak üzerine ve sizin için maddi anlamda hareketli bir dönem. O yüzden ne yapıyorsunuz? Bu ay boyunca, çünkü ayın onu ve yirmisinde güzel kavuşumlar var. Maddi olarak sizin haritanın potansiyeline göre böyle sıçrama yaşatacak, size yeni kapılar açacak kavuşumlar var. Bunları da yaşayarak kazancınızı arttırmanız mümkün. Ortak kazançlarınızı arttırmanız mümkün. Lütfen bu söylediğim genel bir yorumdur. Herkesin haritası kendine hastır. Bunu da unutmayalım. Yani sizin sekizinci evinizde bir Mars varsa oraya gelen bir etkiyle size gereğinden fazla harcama, gereğinden fazla kredi çekmek gibi böyle risklere de sürükleyebilir. Lütfen genel yorum yaptığımı da unutmayınız. Ayın yirmi üçünde Yay burcunda bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunayla beraber yakın çevrenizde olan problemlerinizi sistem sizden çözmenizi isteyecek. Kardeşleriniz, kuzenleriniz, akrabalarınız, komşularınız, beraber çalıştığınız arkadaşlarınız. Bunlarla alakalı sistem sana diyecek ki buralarda problem var ve çöz. Ya da bir eğitiminiz vardır, eğitimi bir türlü bitiremiyorsunuzdur, devam edemiyorsunuzdur. Eğitimi bitirme kararı alabilirsiniz. Ya da yeni bir eğitime de başlayabilirsiniz. Bu haritanın potansiyeline göre değişir. Şunu da yaptırabilir size. Aracınızı değiştirmek isteyebilirsiniz. Yeni bir araç alabilirsiniz. Yeni ticari sözleşmeler olabilir ya da devam eden ticari sözleşmelerinizi bir kararla bitirebilirsiniz siz sevgili terazi burçları. Ayın yirmisinden sonra artık gündeminizde yurt dışı konuları olacak. Yurt dışına gitmek isteyebilirsiniz, yurt dışında taşınmak, oraya yerleşmek, orada iş kurmak, eğitim görmek gibi ya da yayıncılıkla alakalı bir yeniliğe adım atabilirsiniz. Bu işlerle hiç uğraşmıyor olabilirsiniz. Yeniden sistem size buralarda bir kapı da açabilir. Çünkü ayın yirmi altısında Jüpiter İkizler Burcu'na geçecek arkadaşlar. Bu çok kıymetli bir transit. Bununla ilgili ayrıca bir video çekiyor olacağım ama şimdi Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçmesi de size yurt dışı ile alakalı yeni kapılar açacaktır. Ya da yayıncılıkla alakalı hiçbir alakanız yokken oralarda yeni kapılar açacaktır. Bunun gibi size yenilikler getirecektir. Ve devamında Mars ay boyu Koç burcunda seyredecek. Yani sizin yedinci evinizde, yani ilişkiler evinizde, yani sizin eşinizle, ortağınızla olan konuşmalarınızda öfkenize hakim olun. Dürtüsel davranacaksınız. Bir anda öfkelenebilirsiniz. Hani bir anda saman alevi gibi böyle birden hararetli konuşmalar içinde kendinizi bulabilirsiniz. Sonunu düşünmeden hareket edeceksiniz. Lütfen öyle hani bir durumu hissettiğiniz an bir nefes alın, bir kendinize es verin derim.
Ve görüşmek üzere.